Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün bir konum yoktu. Acaba ne anlatsam, ne üzerine konuşsak falan diye düşünüyordum. Birkaç okuduğum rapor vardı, onlara girsem mi falan diye. Ama bugün yine maalesef toplum durmuyor. Hemen bana bir konu verdiler. Ankara Kadın Platformu'nun 20 işte kadına yönelik şiddetle mücadele günüyle alakalı şey var. 25 Kasım'da yürüyüş var. Bununla alakalı hazırlıklar yapılıyordu. Bildiri dağıtılacaktı bugün. Ben de gittim bildiri dağıtımına. Şöyle bir şeyle karşılaştık. Ben de zaman zaman size söylüyorum ya, kendinizi gündemin dışında tutun. Çünkü benim de bazen buna ihtiyacım oluyor. Gündemin dışında tutmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Çünkü gündem çok pis, gündem çok yorucu, gündem çok travmatik ve yoruluyoruz. Ben burada hak veriyorum. Ama şöyle bir şey var. Yani bir şeyleri de boş veremeyiz. Neyse bugün biz gittik, bildirileri dağıtıyoruz. Ben de genelde işte videoları falan çekiyordum. Bir arkadaşımız birine şey vermek istedi. Bildiri. Böyle küçük bir broşür vermek istedi. Davet, hani şey 25 Kasım'da meydanlardayız. Buyurun siz de gelin minvalinde bir davet. Sonrasında işte bir arkadaşımızla toplanma amacımızı falan şeyde, Ankara Sosyete Pazarı'nda, bu Sıhhiye'deki Sosyete Pazarı var ya, orada anlatıyor. Kadının biri şey söyledi arkadan giderken. Üf, ben buraya alışveriş yapmaya geldim, her yerde her yerde. Yani kardeşim kendini koru da tamam da biz sen alışveriş yapacaksın diye bunu duyurmanın en etkili yollarından biri kadınların çok bulunduğu bir yer. Ayrıca ay şuradan da kaşım gözüküyor, tatlı yaptım da arkadaşlar. Neyse ya, kadınların çok bulunduğu bir yer. Kadınlara ulaşmanın çok güzel bir yolu ve yani sen yorulmuş olabilirsin. Yorulduysan köşene çekil, dinlen. Ama birilerinin mücadele etme gücü varsa ve onlar örgütlenerek mücadele etmek için tabii ki çabalayacaklar. Yani sen duyma diye hepimiz tabii ki çekiliriz evlerimize, otururuz köşelerimizde, sen duyma aman keyfin kaçmasın. Ya o kadar ayar oldum ki yani anlatamam. Yani ben de size söylüyorum, biraz gündemin dışında kalın ama gündemin dışında kalın derken Instagram'a girmeyin, YouTube'dan izlemeyin, televizyonda seyretmeyin. Ama tutup sokakta birileri de bunun için mücadele edecek gücü varsa ve bunun için çabalıyorsa kardeşim oraya da karışmak senin haddin mi ya? Ay böyle inanılmaz sinir oldum ya. Bazen gerçekten bu ülkedeki çok büyük hadsizlikler oluyor.
Herkes her şeye karar verebileceğini düşünüyor. Şey de söyleyebilirsiniz yani orası toplu bir alan, siz de böyle bir şey yapamazsınız. Hayır, yani evet orası toplu bir alan olabilir ama orası aynı zamanda kamuya da açık bir alan. Yani sen bir şeyleri duymak istemiyorsan, özellikle bazı şeyleri duymak istemiyorsan zaten pazar uğultudan gırla gidiyor yani. Orada birisi de çıkıp bir şeyler söylemek istemiyorsa sen evinden çıkma o zaman. Hani bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Üf, her yerde her yerde. Her yerdeyse bir şey yapıyor musun mesela her yerde olmaması için? Ya o kadar hani bu kadar bencil, ne zaman bu kadar bencil insanlara dönüştük onu da bilmiyorum. Ama çok üzücü gerçekten ya. Ben çok üzüldüm yani. Kadının tavrına da, bakış açısına da. Neyse yani böyle gerçekten mücadele etmeyebilirsin. Sen kendin evinde oturmayı seçebilirsin. Tüm olanları olmamış kabul etmeyi seçebilirsin. Bunların hepsi senin özgürlüğün ve hiçbirinde seni yargılama hakkımız yok. Ama birileri de bir şey yapmak için çabaladığında destek olmuyorsan bile bence köstek de olmamalısın. Yani gerek var mı buna? Üf her yerde her yerde deyip o broşürü elinin tersiyle itip böyle hadsizce o tavrı davranışı göstermene gerek var mı yani? Duymak mı istemiyorsun? Zaten her yer aynı şeyi satıyor yani. İşte çorabı oradan almazsın da iki tezgah öteden alırsın. İşte ne alacaksan donatlet artık ne alacaksan iki tezgah öteden alırsın yani. Hani bunu bu kadar abartmanın şeyi var mı? Gerçekten anlayamadım. Bu arada çok fazla destek veren kadın da oldu. Çok mutlu oldum. Yani sanki eskisinden daha heyecanlı meydanlar ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Gerçi ben lokasyon da değiştirdim. İstanbul'da böyle şeylere ulaşmak da çok zordu benim için. Yani eylem hani değil bir eylemin hazırlığına işte broşürün dağıtılması şu bu gibi şeylere katılmak. Yani çoğu zaman eylemlere bile katılmakta çok zorlanıyordum. Çünkü lokasyon olarak çok İstanbul büyük yani. Gitmek zor geliyordu. İşte trafiği kapatıyorlardı, gitmek imkansız hale geliyordu falan. Ama şey bilmiyorum ya Ankara şey itibariyle mücadele gücü itibariyle daha yüksek mücadele ediyor. Ya ben burada daha fazla içinde olduğum için bana öyle geliyor ya da gerçekten insanlar daha fazla destek veriyor. Umarım sonuncusudur. O beni daha çok mutlu eder. Böyle şey olsun istiyorum ya. Biraz artık konuşalım, biraz itiraz edelim, biraz yani ya yeter diyelim. Çünkü bu yeter demediğimiz sürece bu da böyle devam edecek. Neyse bunu söylemek için gelmiştim. Destek vermiyorsak bile bazen sadece sussak bile destek oluyor. Susmayı öğrenelim ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 25 Kasım'da meydanlardayız. Unutmayalım.